Merhaba, ben klinik psikoloji uzmanı, Uluslararası Öz Şefkat Eğitmeni Zehra Kocagül. Bugün size öz şefkat kavramından bahsetmek istiyorum. Öz şefkat en temel ifadeyle kişinin kendine şu an neye ihtiyacım var diye sorma kapasitesidir. Sevdiğiniz bir arkadaşınız size şu an neye ihtiyacım var diye sorsaydı bu size büyük ihtimalle iyi hissettirirdi. Belki aynı soruyu kendimize sormak ne hissettirir? Genelde bu soruyu kendimize sormuyoruz. Zor bir an yaşadığımızda genelde o anın akışına kapılıp gidebiliyoruz. Bir an durmak ve kendime sormak. Tam da şu anda neye ihtiyacım var? Özellikle bu soruyu sorarken nezaketli bir ton kullanmak. Bu bazen zor olabiliyor, sert olabiliyor tonumuz. Öz şefkat kendimize bu soruyu sormak ve açık bir kalple kendimizle bağ kurmak. Araştırmalar birçok insanın hatalar, yanlış adımlar, kaçırılan fırsatlar karşısında kendilerini hırpaladıklarını gösteriyor. Ancak bilim insanları kendinize bir mola vermenin, kendinize bu soruyu sormanın, daha mutlu olmaktan üretkenliği arttırmaya kadar çeşitli faydaları olduğunu açıklıyorlar. Kendinize öz şefkatli davranmanın ilk adımı farkına varmak. Yaşadığım acının yaşarken farkına varmak. Bu an zor bir an demek. Şu an zorlanıyorum demek. İlk adım bu, farkındalık. İkinci adım ortak insanlık. Başkaları da aynı benim gibi zorlanıyor. Yalnız değilim demek. Ve son birleşen öz nezaket. Yaşadığım bu zorluğa karşı kendime nazik davranabilir miyim? Belki burada bir elimi kalbime koymak ve kendime ihtiyacım olanı vermekten bahsedebiliriz. Belki bir sonraki zorlandığınız bir an için sizi denemeye davet ediyorum. Ve gelin bir elinizi ya da iki elinizi birden kalbinizin üzerine koyun. Sadece elinizin dokunuşunu hissedin. Elinizin sıcaklığını hissedin ve zaman geçirin bununla. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.